Mustafa yemeyecekmiş. Bu evde ne zamandan beri sofraya küsülüyor Mustafa? Yok baba, estağfurullah. Sofraya küsmek değil de herkesin içinde vurdun ya bana. Yanlış yaptım ama sen de yanlış yaptın.
Kardeşinin kanını yaktın.
Ama yanlışlıkla oldu, bilerek yapmadım ki. Biliyorsun, ben ne zaman onlara zarar verdim? Doğru, yapmadın da işte kızım da canım yanıyor deyince ben de dayanamadım. Ne yapayım? Bak oğlum, aile, insanın dayanağıdır. Gerisi gelir geçer. Onun için ailene kulak vereceksin her zaman. Hadi, andi üzülüyor. Kalk gel sofraya, bir iki lokma ye de. Sonra bana yine şey atarsın sen. Trip mi? Heh, atarsın onu yine. Onu daha çok kızlar atıyor baba. Öyle mi? Hi. Erkekler ne yapıyor? İşte kontak kapatıyoruz, soğuk yapıyoruz falan. Ben sizin dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Hadi kalk gel. Kalk, kalk.
Sonra kontak kapatırsın.
Hadi gel. Ebru.
Ne yapayım ben, eh? Abim çıkmıyor diye açlık grevine mi gireyim ben de? Allah Allah. Ben çorba koyayım hemen. Acıktınız mı? Acıktık hanım, acıktık.
Koy bakalım.
Afiyet olsun.